Şu ana kadar asla ama asla böyle bir video çekmedim ama bu video öyle bir video olacak. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swondy, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda abi nasıl desem bilmiyorum ama bu nasıl bir map lan böyle? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Yani böyle bir şey eskiden geldi mi gelmedi mi hiç hatırlamıyorum. Yani map'in göründüğü kadarıyla sular var. Sular dışında böyle siyah bir şeyler var. Onlar ne? Tam anlayamadım. Ve map'in ismi arkadaşlar Kuzey Parkı İstasyonu. Oğlum ne garip map lan bu. Neye göre geldi ben de bilmiyorum ama bu videoda bakacağız. Oha, trenler var lan, yanlış görmediysem değil mi o trenler arkadaşlar ya? Vallahi çok garip bir map. Hayatımda hiç böyle bir video çekmedim ama hasar veriyorlar mı? Evet veriyorlar. Oha.
Kimi götürdü şu an? Oha.
Vallahi arkadaşlar bu video özel bir like gelirse vallahi benim için çok güzel olur arkadaşlar. Yani hiç böyle video çekmedim, nasıl çekeceğimi de bilmiyorum diyebilirim. Yani tamam normal video çekiyorum ama bu öyle bir video konusu hiç aklıma gelmezdi ve hiç de çekmedim zaten önceden de böyle bir tarz video. Baya bir garip olacak şu an benim için. Abi bir dakika. Allah. Aradan geçmek istedim sadece yani. Ya Charlie Allah belanı. Bayağıdır kupa kasma maplerinde olsun veya aşamalı olsun arkadaşlar, ben bayağıdır bir Colt oynamıyordum ama Colt bu aralar gerçekten bir tık daha metaya girmiş diyebilirim. Çünkü yani bu Buffy'ler yüzünden karakter bayağı bir güçlendi zaten. Bir dakika abi, bu nasıl map ya? Hep böyle raylar mı geçiyor? Yok, iki tane şey var, tren var bir tane şeyde. Ray mı deniyor işte bu yolda. Hayır hayır hayır. Tekrardan kesilmek istemiyorum. Tamam, aksesuarımı attım tam vaktinde. Abi bir dakika, yükler nerede şu an? Benim yük kasmam lazım. Ben sola doğru gideceğim de her yerde tren var ya. Valla tren yüzünden kesilen de olur büyük ihtimalle. Zaten ben önceki maçta arkadaşlar tren yüzünden kesildim. Çok saçmaydı. <laughs> Umarım bir daha olmaz öyle bir şey. Şuralarda Piper var mı diye bakayım diyecektim. Önüme Lily çıktı. Evet tamam, artık gerçekten yeter. Eğer kaybedersem marketten rastgele bir tane kostüm alacağım. Şimdi şu şeyin aksesuarı da böyle bir şey olmuş arkadaşlar. Vallahi garip harbiden. Hala da tam çözmüş değilim. Yani şu Buffy'ler bana hala garip geliyor. Adam nasıl kaçtı lan benden? Ya dibimdeydi adam en son. Hala burada mı? Evet oradaymış. Neyse boş verin, ben biraz yük kasayım. Birinci olamazsam gideceğim marketten kostüm alacağım. Harbiden bak, birinci olamazsam. Çünkü iki kere çok saçma bir şekilde kaybettim. Bu yüzden birinci olamazsam eğer gideceğim harbiden marketten bir tane kostüm alacağım. Aha. Şöyle vursam. Bir dakika, kesebilirim kesebilirim. Bir tane daha. Ben kesemedim galiba ama neyse sorun yok, Spike kesti. Şöyle Spike'ın üstüne gitsem, gitmesem. Bence de en mantıklısı gitmemek. Şurada bir tane top var arkadaşlar. Bakalım topu kesebilecek miyiz? Top. Oyun oynayalım mı? Top arkadaşlar, topa bir tane vurdum. Top burada mı lan? Yo, top hala burada.
Topla nasıl bir şey yapabiliriz? Topa şöyle ulti attım bir tane ben. Tam top çıktı arkadaşlar yerinden. Top kaçıyor, top kaçıyor. Top top top. Topu kestim. Şöyle Hank'e bir tane vurdum. Ya Spike var ya, beni burada kesebilir. Benim yukarı çıkmam lazım acilen. Dur şimdi buradan gitsem yine çok fena hasar yiyeceğim büyük ihtimalle. Veya ölebilirim oradan gidersem. Abi çok fazla tren var ya, şaka gibi. Şimdi ben burada duramam. Burada durursam beni Spike vura vura keser. Demek ki benim buralardan gitmem lazım arkadaşlar. Onu fark ettim. O zaman şöyle vursam çok güzel. Oha, bayağı büyük kas. Kral sen kime vuruyorsun? Dur şunu bir keseyim. Tamam. Kestim, en azından şu an biraz rahatladım. O yükü alabilirim. Yükü alırsam. Dur. Tamam şimdi aldım. Nasıl bir şey yapacağım ben peki bu adama karşı? Oo bir dakika reis, sen hızlı falansın zannediyorsun kendini ama hızlı değilsin. Çünkü en iyisi benim. Yat aşağı. <laughs> Demek ki bu map'te arkadaşlar böyle biraz daha yakıncıl karakterler veya daha fazla yakından hasar veren karakterler gidebilirmiş. Shelly, Bull, Rosa. Rosa olmayabilir ya. Rosa çünkü kötü bir karakter. Edgar hariç Lily, Cordelius falan gidebilir bu map'te gibi geliyor bana. Yeni bir maça daha başladık. Bu maçtan sonra eğer unutmazsam benim 9 tane star hediyem vardı. Onları açacağım. Ve eğer tekrardan birinci olamazsam ya da birinci olamazsam demeyeyim ya. Çünkü zaten demin birinci oldum ve demin aynı şeyi söylemiştim. Bu sefer farklı bir şey düşünmem lazım. Eğer bu maçta arkadaşlar 3 kill alamazsam gideceğim marketten bir tane kostüm alacağım. Hadi bakalım. Kill almamız lazım bizim şu an. Şurada bir tane yük var. Hemen onu alalım. Biraz gelişelim. Valla ilk 4'e kalsak, 4'e kalan herkesi kessek falan. Yok ya, o zor olabilir. Benim önüme çıkan kişileri kesmem lazım diyebilirim. Onun dışında çünkü çok zorlanacağız ama buraya dahil olmamam gerek benim. Cordelius lütfen gelme kanki. Ben ne yapacağım ya? Şimdi nasıl bir şey yapabilirim ben? Gelme lütfen, gelme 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 gelme. Gelme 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 gelme. Evet, 3 kill alamadım. Tamam, yapacak bir şey yok. Gerçekten ben herhalde büyük ihtimalle elmasımı falan harcamak hissediyordum. Çok mantıklı bir söz. Hasta olmanın kötü yanları. <laughs> Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Rastgele bir tane kostüm. Aa bir dakika, özel teklif alalım o zaman. Yani en mantıklı. Tıklayamıyorum. Bende problem yok. Oyunda problem var bence. Oyunda o kadar fazla bug var ki arkadaşlar, bazen yetişemiyorum buglara. Neyse şuradan 4000 mücevher verip kostümümüzü alalım. 22.000 mücevherim vardı. Bakalım şu an kaç kalmış. 18.650. Dediğim gibi burada 9 tane star hediyesi var. Hemen şunları da bir açmak istiyorum hızlı bir şekilde. Ender. Tamam, burayı bir hızlandırayım ben.
Onunu satayım. Oo, birden çıktı lan, ben de şaşırdım. Vallahi ne çıksa güzel olur. Hiper şarj. Yani kötü değil, okey. Sonuçta zaten güneş şöhretine ilerliyorduk. Ya güneş şöhreti diyorum, pardon, meteor şöhreti işte arkadaşlar. Kafam karıştı bir an. Vallahi iyi oldu ya bence. Kötü değil. Evet, yine Ender Ender veriyor. Yine Ender. Şaşırttı mı? Hayır, ama bir tane efsanevi çıktı. Benim için güzel yani.
Ne boktan şeylere 150 lira para veriyoruz ya.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim bence. Yani çok da uzatmaya gerek yok, zaten hastayım. Yani daha da uzatırsam video daha kötü olabilir. Çünkü yani yorulurum bir yerden sonra, enerjim düşer hasta olduğum için arkadaşlar. Bu kadarlık yeter bence. O zaman aşağıdan abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın diyorum. Vallahi güzel bir like gelirse bu video benim için güzel olur. En azından bir 15 like'e geçsek yeterli olur bence, veya 20 like'e geçsek.
Kimi götürdün şu an? Merhaba Necat. Oha!
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. O zaman Swondy kaçar. Spike'ımı aldadılar, üstüne ulti attılar.
Buna 150 lira vermek çok da mantıklı gelmiyor. Aa, burada QR kod var. Snack. Niye Türkçe yazmıyor lan? Oğlum Mr. Beast Türk değil miydi? 10 üzerinden 10. Yok, 10 üzerinden 9 ya da. Ya suyum bitmiş.